Evet değerli dostlar, yine bir güzel bir gecede birlikteyiz. Artık herkes son tatillerini yapıyor. Ve bu gece yine çok özel bir konuğumla Cannabis sativa, yani kenevir, kenevir tohumu yağını konuşacağız. Ve diyet üzerindeki etkileri, biraz vitamin nedir, mineral nedir, bunlardan bahsedeceğiz. Evet, biraz sonra değerli konuğum Aysun Hanım'ı almış olacağım. Evet, bakalım. Davet yolladım. <clears throat> Evet, iyi akşamlar. Nasılsınız Aysun Hanım?
İyi akşamlar, teşekkürler Devrim Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yine çok güzel bir gece, pazar akşamı. Yine çok önemli ve güzel bilgilerle donatılacağız sayenizde.
Evet,
Çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Çok sağ olun, çok sağ olun. Vallahi sıcaklarla boğuşuyoruz biz Adana'da. <laughs> Hala, hala sıcaklar, hala klima falan derken böyle. Umarım güzel, keyifli bir pazar akşamı olur hepimiz için. Güzel, sevdiğimiz bir konu.
Kesinlikle.
Hepimizin e, önümüzdeki aylar artık sonbahar ayları, en çok ihtiyacımız olacak olan vitaminlerden ve minerallerden konuşacağız bu akşam sizlerle.
Evet. O zaman başlıyorum hocam. beş soru beş cevap MEDİREVO ana sponsorluğunda yine ekran karşınızda sizlere konuk olduk. Bu gece yine Cannabis sativa'nın öneminin dışında vitamin ve mineral açısından değerlendirmiş olacağız. Ve, ve tabii hep yaz aylarında en çok ne konuşulur? Tabii diyet, tabii vitaminler, mineraller, yüksek vitaminlerin öneminden biraz bahsedeceğiz. İşte Cannabis sativa, kenevir, kenevir tohumu yağının içindeki bu vitamin, minerallerden biraz bahsedeceğiz. Tabii her zaman gibi çok önemli, değerli konuğum Sayın Aysun Akçalı Hanım bizlerle. Evet, o zaman beş soru beş cevaba hemen başlıyorum. Birinci sorumuz, vitamin nedir? Ve vücut için faydaları nelerdir? Hep bir vitamin, bir mineral konuşuyoruz ama vitamin nedir Aysun Hanım?
E, vitamin, vita kelimesi aslında Latince yaşam anlamına geliyor. Vitamin kelimesi de bunun öncülerinden. Vitaminler doğal besin kaynaklarında bulunan hücre yenilenmesine, enerji üretimine yardımcı olan, vücudun belirli miktarlarda ihtiyaç duyduğu ve bu miktarın sağlanamadığı durumlarda dışarıdan alınması gereken, takviye olarak alınması gereken, vücuttaki farklı tepkimelerde, farklı reaksiyonlarda görev alan bileşikler.
Vitaminler böyle. İhtiyaç, insan vücudu ihtiyaç duyduğu tüm vitaminleri üretemiyor.
Süper.
Bu noktada işte bunları dışarıdan almaya ihtiyaç hissediyor.
Evet.
Ee, biz vitaminleri suda çözünen ve yağda çözünen olmak üzere iki farklı grupta topluyoruz. Ee, yağda çözünen vitaminler, biz e, okuldayken hocalarımız hep şöyle kısaca derlerdi ki ADEK. Hani kısa. A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünen vitaminler. Bunlar karaciğerde ve yağ hücrelerimizde depolanıyor ve uzun sürede depolanmış olarak kalabiliyor. Bir de suda çözünen vitaminlerimiz var ki bunlar B ve C grubu vitaminlerimiz. Günlük olarak alımını yapmamız gerekiyor ve vücutta asla depolanmıyorlar. Ee, o yüzden kışın diyoruz ki işte C vitaminini günlük olarak almanız gerekiyor.
Süper.
Günlük olarak alıyorsunuz, vücudunuz bu ihtiyacını kullanıyor. Fazlasını idrar yoluyla atıyor. Ertesi güne kalmıyor C vitamini. B vitaminleri de böyle. Ertesi gün yine almamız gerekiyor.
Süper.
Ee, ama A, D, E ve K vitaminlerini vücut uzun süre depolayabiliyor. Ee, ihtiyaç olduğu hasılda onları kullanabiliyor. Ee, böyle vücutların, e, e, bizim bu vitaminlere neden ihtiyacımız olduğuna gelirsek, vücudumuz için birçok anlamda faydası var.
Süper.
Birincisi enerji oluşum metabolizmamıza katkıda bulunuyor. Ruh halimize katkı sağlıyor ve vücuttaki birçok reaksiyonda görev alıyor. Yaşlanmaya karşı D N A hasarlarında, onların D N A hasarlarının azaltılmasında, uyanıklık ve iyi hissetme durumlarında ve çeşitli hastalıkların yol aşabileceği risklere karşı bizi koruyor.
Süper. Vitaminlerle ilgili benim de ufak bir notum vardı. Şimdi hatırladım. Ee, dostumuz Doktor Eyüp Yılmaz hocamızın biliyorsunuz üç kitabı var. Ee, bir eğitiminde, doktorlara verdiği bir eğitimde şundan bahsetmişti. Vitamin ve yağlar için. Dedi ki eğer şeker alırsanız, hani arabayı çalıştırdınız, bir kilometre gitti.
Evet.
Karbonhidrat yani ekmek, işte börek, çörek aldınız diyelim. Hadi bir elli kilometre gitti. Ama yağ alırsanız işte o araba bin kilometre gider demişti. Uzun süre gider demişti. Gerçekten de çok enteresan. Aslında toplumda hep bir yağlar zararlı zararlı bir sohbeti var. Evet ama hangi yağ zararlı, hangi yağ zararsız ya da vücuda faydası var? Onu da belki başka bir konuda konuşmuş oluruz. Şimdi yağlar deyince karaciğer
Evet, o da o da farklı bir, evet. <laughs> O da farklı, o da derin bir konu çünkü.
aklıma geldi. Çok, çok.
Evet. Onu, onu da onu tabii ki konuşuruz.
Peki hocam. Şimdi vitaminlerden bahsettik, vücuda olan faydalarından bahsettik, enerjiden, ruh halinden bahsettik. Peki bu cannabis sativa yani kenevir tohumu yağındaki yüksek vitaminler nelerdir?
Evet, kenevir tohumu yağı vitamin bakımından gerçekten güçlü. İçerisinde A vitamini var. B bir, B iki, B üç, B altı, C ve E vitamini bakımından, bir de B dokuz dediğimiz folik asit bakımından çok zengin.
Var.
Kenevir tohumumuz böyle gerçekten derya deniz bir e, bitkinin tohumu.
Müthiş.
Evet, e, içerisinde aynı zamanda bu vitaminler olduğu gibi içerisinde aslında bizim bir önceki konuşmamızda bahsettiğimiz çok değerli yağlarımız var.
Müthiş.
Bunlar nedir? Esansiyel yağ olarak bilinen omega üç ve omega altı. Bunu özellikle belirtmek istiyorum çünkü kenevir tohumu yağında yapılan bir araştırmaya göre omega altı ve omega üç yağ asitleri bakımından üç bölü bir oranında en değerli oran olarak e, bütün e, araştırmalarda böyle geçiyor.
Kesinlikle. Süper.
Ve e, bu doymamış yağ asitleri e, olarak doymamış yağ asitleri içeren e, kenevir tohumu yağını üretmek, tüketmek de bizi birçok rahatsızlıklardan koruyor. Yapılan araştırmaları konuşuyoruz burada. Bunlar birincisi kan basıncını düşürüyor. Omega üç ve omega altının kendi içerisindeki bu dengesinden kaynaklı olarak kolesterol seviyesini dengeliyor. E, insülin bağımlılığını azaltıyor ve sistemdeki diğer yağların metabolizmalarını düzenliyor. Onlara bir denge sağlıyor. Aynı zamanda vücutta oluşan enflamasyonu bağış, giderirken bağışıklık sistemini yükseltiyor. Sinir sistemini, kas, kemik e, sağlığını, kalp damar sağlığını koruyor. Özellikle kadınların karşılaştıkları adet sancıları, menopoz dönemlerindeki yaşadıkları sıkıntılarını gidermekte. Ee, ve en önemlisi de yine kadınların menopoz döneminde yaşadıkları o kemik, hani vücut olarak hormonal bir değişiklik yaşıyorlar.
Evet.
Evet, bunun sıkıntılarını yaşarken aynı zamanda kemik sağlıklarını da kaybediyorlar. Onları korumaya da destek oluyor.
Müthiş. Gerçekten yani keneviri biz ne kadar konuştuk? Bayağı bir konuşuyoruz üç yıldır. Hani belki <laughs> otuz yıl daha konuşabiliriz. Çok enteresan. Burada yine çıkardığım notlar sizin cümlelerinizden. Şimdi değerli izleyenler, hep biz işte C vitamini illa portakal, mandalina, limon olsun diye hani normal halk olarak bakarız. Ama bakın kenevirin içinde bile var. Bir de hani bu dönemin çocukları folik asit çocukları olarak hani <laughs> bir miktarda anılıyor. Bakın kenevir çok önemli burada. Tabii yediğimiz böyle e, kızartma demeyeyim ama işte aldığımız aslında dışarıdan aldığımız yemekle olan yağlarda omega dokuz çok fazla. O yüzden omega üç ve altının önemi çok önemli ki bu dokuzu dengelesin. Yoksa o dokuzlar birikiyor ve vücuda zarar vermeye başlıyor. Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Ee, ve gerçekten şimdi e, Yine yapılan araştırmalarda e, denizlerin e, temizliği her geçen gün daha çok sorgulanıyor. E, soğuk deniz balıklarından elde edilen hani omega üçlerin çok daha faydalı olduğu söyleniliyor yapılan araştırmalarda. E tabii herkes onlara ulaşamayabilir. Karadeniz'e baktığımız zaman hani yoğun bir atık var. Hele bir Rusya-Ukrayna savaşından sonra neler olduğunu bilmiyoruz o bölgelerde. Ama normal denizler aslında bir otuz sene, elli sene, yüz sene önceki kadar temiz olduğunu da düşünmüyor uzmanlar. Bu yüzden de bitkisel proteinler ve bitkisel omega üç çok önemli burada. Vitamin açısından çok zengin olan cannabis sativa bu yüzden çok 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 değerli diyoruz. Evet hocam. Peki şimdi vitaminlerden buyurun.
Şunu da, çok pardon, şunu da eklemek istiyorum.
Tabii.
Amerika'daki F D A biliyorsunuz İlaç Dairesi Başkanlığı, bunu önceden de konuşmuştuk.
Evet.
Folik asit, folik asit bakımından çok zengin olduğu için hamileler ve emziren annelerde kenevir tohumu yağını kullanmayı tavsiye ediyormuş.
Süper. Süper.
Bunu, bununla ilgili de bununla ilgili de tavsiye ettiği için de e, bu da şeyde geçiyor. F D A'in e, yaptığım araştırmalarda bu da karşıma çıktı. Bunu da belirtmek isterim. Folik asit, biz çünkü biliyorsunuz hamile olur olmaz e, hemen doktor bize folik asit başlar. Aslında folik asit başlamasının en büyük sebebi bizim yorgunluğumuz, halsizliğimiz gitsin. Hani yeni bir vücut, vücudun kimyası değişiyor, işte yeni bir canlı içeride gelişiyor.
Hı hı.
Bunlara destek olmak açısından işte kenevir tohumundaki folik asit zenginliğini fark eden F D A diyor ki kenevir tohumu yağını hamileler ve emzirenlere önerebilirsiniz diye böyle bir açıklamada bulunmuş.
Kesinlikle süper. Gerçekten hani bizi dinleyen tüm dostlara hep sesleniyoruz. Üç yıldır biz keneviri anlatıyoruz. Yüzyıllar boyunca anlatılmış. Bir süre Türk ülkemizde yasaktı ama iki bin on sekiz sonlarından itibaren e, ekmek e, ve hazırlamak e, artık yasallaştı. Tabii belirli kontroller adı altında. E, o yüzden de lütfen ve lütfen bizi izleyin, bizlere ulaşın. Araştırma motorlarında kenevirin gerçekten sonsuz faydalarına lütfen hakim olun. Evet hocam, şimdi vitaminlerden bahsettik. Gelelim şimdi minerallere. Mineral nedir hocam?
Mineraller insan vücudundaki fonksiyonların çalışması için gerekli olan maddelerin e, bir tanesi diyelim.
Hı hı.
Maddelerden bir tanesi de biz mineraller diyoruz. Mineraller vücudun kendi başına üretemeyip dışarıdan ya besin yoluyla e, ya da içecekler sayesinde alınan maddeler.
Hı hı.
Vücudumuzun sağlıklı olabilmesi için enzim ve fonksiyonlarını e, tam anlamıyla çalıştırabilmesi için e, mineraller insan vücudu için vazgeçilmezler.
Süper.
Ve insan vücudunun vazgeçilmez olan minerallerinden birkaç tanesini ben örnek vereceğim size. Bunlardan bir tanesi demir, kalsiyum, fosfor, potasyum, çinko, magnezyum, e, iyot. Bunları böyle, bunların birkaç tanesini böyle sıralayabiliriz. Bunlar vücudumuz için gerekli olan işte elementler ve mineraller olarak karşımıza çıkıyor. Biz bunları besin yoluyla almamız gerekiyor ama günümüz şartlarında hep bunun altını çiziyoruz. Maalesef beslenme düzensizliğimizden, çok hızlı yaşadığımızdan, çok stres altında çalıştığımızdan, günlük hayatımız hep koşturmaca içerisinde olduğundan ve eski bizim çocukluğumuzdaki beslenme düzeyleri kalmadığı için maalesef bunları tam olarak günlük beslenmemizde alamıyoruz. Alamadığımız için de yapmamız gereken bunların vücudumuza takviye olarak almak. Yani besin takviyesi yoluyla artık almak. Çünkü şu an gerçekten e, tam anlamıyla dört dörtlük, e, bunu çok telaffuz etmek istemiyorum. Çünkü çok fazla kirlenmiş bir kelime bana göre. Organik kelimesi, doğal kelimesi. Bunlar maalesef herkesin ağzında, herkesin e, dilinde olan, pelesenk ettikleri şeyler. İşte tam anlamıyla hani bizim çocukluğumuzdaki diyeceğim artık. E, o dönemlerdeki o mis kokulu domates salatalıklar kalmadığı için, o mis kokulu taze fasulyeler kalmadığı için e, o dönemde aldığımız e, mineralleri, vitaminleri şu an alamadığımızdan dolayı maalesef vücudumuzun ihtiyacı olanları takviye yoluyla almamız gerekiyor. Her halükarda. Böyle. Ee, peki bu minerallerin eksikliğinde neler yaşıyoruz?
Süper.
Hani bunlar bizim için gerekli.
Vücuttaki önemi nedir?
İşte evet, vücudumuz için gerekli nedir? Eğer bunları alamazsak ciddi mineral eksikliği yaşıyoruz en basitinden. Ee, ne olabiliyor? Vücudumuz gerekli enerjiyi bulamıyor. Ee, yorgunluk, halsizlik, e, nasıl diyelim bacak ağrısı, baş dönmesi, ruh halimizdeki o depresif e, haller, aniden böyle bir modumuz düşer ya, hani biz bir kendimizi iyi hissetmeyiz, bir kötü, e, her şeyin negatif yönünden bakarız. Aslında bunlar vücudumuzun bize verdiği sinyallerdir. Der ki burada bir şey eksik, bunu tamamlaman gerekiyor. Bak ben sana baş ağrısı veriyorum, baş dönmesi veriyorum, mide bulantısı veriyorum. Ee, ondan sonra nasıl diyeyim bacak ağrıları veriyorum yoğun şekilde. İşte vücudunda halsizlik veriyorum, kırgınlık veriyorum. Ama sen bunu dikkate almıyorsun. İşte bak bunları dikkate alman gerekiyor. İşte bu noktada biz hemen vücudumuzun eksik olan minerallerini, elementlerini tamamlama yoluna gitmek zorundayız.
Böyle birazdan da daha devamını e, hani detayına girdince anlatacağım size.
Kesinlikle. Evet. Dördüncü, evet, dördüncü soruda e, geleceğim.
Evet.
E, o kadar güzel anlattınız ki şimdi e, bizim çalıştığımız çok değerli hocalarımız var ve onların e, neredeyse tamamı çok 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 ihtiyaç olmadığı e, şekillerde e, kesinlikle ve kesinlikle ağrı kesici vermiyorlar. Ya da işte klasik ateş düşürücü vermiyorlar. İhtiyaç azsa kesinlikle vermiyor. Yani maksimum seviyede ise tabii ki. Çünkü az önce dediğiniz gibi vücut zaten o alarmı veriyor. Başım ağrıyor diyor. Yani bir, bir terslik var. Şimdi bir ağrı kesici attık, baş ağrısını dindirdik. Ama konuyu bilmiyoruz ki bir yangın var vücutta. Bunu anlamak lazım. İşte kaslarım ağrıyor, moralim bozuk ya da yataktan zor kalkıyorum ya da uykusuzum ya da X, Y, Z. Bu çok iyi alarmlar arkadaşlar. Lütfen hemen ağrı kesici almayın ve bunu anlamaya çalışın. Bu alarm, bu yangın vücutta nerede var? Vitamin eksikliği, mineral eksikliği ya da herhangi bir hastalık başlangıcı olduğu için muhakkak önleminizi bir ağrı kesici alarak, ateş düşürücü alarak değil de ana kaynağı bulmaya daha fazla odaklanmakta büyük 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 fayda var. Evet hocam, şimdi bu gece hep kenevirden, kanabis sativa'dan bahsediyoruz. Kanabis sativa'nın içinde de hangi mineraller var?
Evet. Cannabis sativa gerçekten bu noktada çok çok güzel e, mineraller içeriyor. Birincisi kalsiyum içeriyor. Demir, magnezyum, manganez, bakır, potasyum, sodyum ve çinko minerallerini içeriyor. Şimdi bunları içeriyor evet. Ama bunlar bizim vücudumuzda hani ne gibi sebep, ne gibi şeylere sebep oluyor? Eksiklikleri nelere sebep oluyor? Bir de bunları ben size kısaca anlatmak istiyorum.
Lütfen.
Kalsiyumu biliyoruz zaten nedir? Kalsiyum aslında birçok gıdada bulunuyor. Özellikle süt ve süt ürünlerinde. Biz bunları evet tüketerek alıyoruz. Vücudun güçlü kemikleri olması için e, kalsiyuma mutlak surette ihtiyacımız var. Bu aldığımız kalsiyum besinler yoluyla ya da takviye yoluyla, besinlerden tam olarak alamıyorsak takviye yoluyla aldığımız kalsiyumlar birincisi kemiklerimizde, ikincisi dişlerimizde depolanıyor ve güçlü kemik ve dişleri sebe- şey oluyoruz, sahip oluyoruz.
Hayır.
Peki içerisinde yine dedik ki demir var. Ee, ha, kalsiyumun eksikliğinde ne oluyor işte? Gitgide kemiklerimiz böyle artık iyice Un un ufak oluyor ve hep yaşlılarımızda duyduğumuz kemik erimeleri. Daha sonra kemik kırıklarına, o çatlaklara biz bir yol, bir zemin hazırlamış oluyoruz aslında kalsiyum eksikliğiyle.
Evet.
E, şöyle bir durum var ki yirmi yedi yaşına kadar vücudumuz kalsiyumu depolayabiliyor Devrim Bey. yirmi yedi yaşından sonra maalesef depolama diye bir durum yok.
Çok enteresan.
Günlük aldığımızı günlük tüketiyoruz. Günlük aldığımızı günlük tüketiyoruz. Ya da günlük olarak kalsiyum ihtiyacımızı o gün mesela alamadık. Almamız gereken miktar bu kadardı ve biz o kalsiyumu alamadık. Vücudumuz deposundan kullanıyor. Eğer siz o depoyu, yani e, ben işte bir hafta boyunca hiç kalsiyumlu bir yiyecek tüketmedim. Kalsiyum alacak bir yiyecek tüketmedim. Ne oldu? Bitti. Depomdan bir haftalığı ben tükettim. Ve onu ben aldığım kalsiyumları bir daha depolayamıyorum. Oradan gitti yani.
Oo, bu, bu gerçekten bunu bilmiyordum. Demek ki o yüzden hani ileriki yaşlarda, hani altmışlar, yetmişler, seksenlerde hani e, mesela köylerimizde olan elleri öpe, öpelise e, anneannelerimiz, nelerimiz hep der ki işte ben yedim yedim, çok güzel bir hayatım oldu, güzel yedim ama demek ki son üç aydır, son altı aydır, son bir yıldır o güzel yiyecekleri, vitaminleri yemediği için sonuçlar geliyor. Zaten şehir hayatında zaten bunları bulamıyoruz. Demek ki bu günübirlik kalsiyum alışverişinden kaynaklanıyor.
Aynen öyle. Günübirlik almamız gerekiyor yirmi yedi yaşından sonraki depolarımızdan kullanılmasın diye. Böyle.
Süper.
İçerisinde demir var dedik. Demir, içerisindeki demir kansızlık ve kansızlığa bağlı yaşanabilecek yorgunluk, halsizlik, baş ağrısı gibi şikayetlerin önlenmesine yardımcı oluyor. Yine manezyum var dedik. Özellikle hamilelerde doktorlarımız manezyumu çok önerirler. Niye? Kramplar oluşmasın diye. Ee, ya da adet dönemlerinde kadınlara da önerilir bu. E, hamilelere ve adet dönemindeki sıkıntılı yaşayan hanımlara. Onların kramplarını azaltmaya, e, menopoz döneminde görülen olumsuz etkileri gidermeye, aynı zamanda uyku sorunu yaşayan insanlara da manezyum önerilir. Çünkü e, manezyum, melatonin hormonunun eksikliğinden dolayı oluşan uykusuzluk problemini manezyum azaltmaya yardımcı oluyor.
Süper. Ki çağımızın en büyük dertleri bu.
E, manezyum, evet, melatonin hormonunun salımını kolaylaştırıyor ve biz düzenli uykuya geçiyoruz. Peki içerisinde bir de manganez var dedik. Manganez kalsiyum emilimini, kemik gelişimini ve e, bağ dokularında proteinlerin sentezlenmesini ve besinlerin enerjiye dönüştürülmesine gerekli olan bir mineral. Kanın pıhtılaşmasını sağlıyor ve kan şekerini düzenliyor. Manganezin de böyle bir güzelliği var.
Müthiş.
Ee, içerisinde bakır var dedik. Bakır da vücuttaki güçlü dokuların yapımında kullanılıyor.
İçerisinde e, kısaca bahsedilen S O D denilen bir antioksidan enziminin görevinin yerine getirilmesini sağlıyor. E, ve protein üretimi için bakır çok önemli. Potasyum, vücut, vücudun sağlıklı çalışabilmesi için gerekli bir mineral. Sodyumla birlikte sıvı dengesini sağlıyor. Kalp dahil birçok kasların aktivitesi için bu suya ihtiyacımız var, potasyuma. Yani o sıvı dengesine ihtiyacımız var. Dolayısıyla bizim potasyuma ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Ve vücuttaki atık ürünlerin vücuttan uzaklaştırılmasına yardımcı oluyor potasyum. Ee, sodyum dedik.
Süper.
Sodyumu hepimiz biliyoruz zaten. Vücudun su dengesinde, kan basıncının düzenlenmesinde, kas ve sinirlerin işleyişinde önemli bir rol oluyor. Sodyum esas olarak tuz olarak yani dışarıdan vücudumuza gıdalar yoluyla alınıyor. Ee, vücudun asit baz dengesini sağlamakta çok önemli. Ve en son olarak da çinkoya gelirsek, çinko da bağışıklık sistemimizi destekliyor. Saç, tırnak ve cilt sağlığına büyük katkı sağlıyor. Aynı zamanda güçlü bir antioksidan özellik göstererek göz hastalıklarında tedaviye destek olmak amacıyla da kullanılıyor.
Müthiş, müthiş gerçekten. Yani kenevir hani her eve lazım ve e, hani gidip de üç beş on tane hap ya da vitaminler, minerallerin hani peşinde koşacağımızı tabii bilmemiz lazım neyimiz eksik. Kenevir gerçekten bu konuda çok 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 yardımcı vücuda.
Evet.
Evet hocam, beşinci soruya geçtim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şöyle bir özetlediğimiz zaman Cannabis sativa'da kenevir tohumunun içindeki bu yüksek vitaminler ve minerallerin sağlık açısından hani önemini bir daha bir toparlar mısınız kapatmadan önce?
Tamam, şöyle toparlayalım o zaman. Bağışıklık sistemimizin güçlü olması için içerisindeki omega üç ve omega altı yağ asitleri dünyadaki e, belirlenmiş en dengeli yağ olarak biliniyor. üç bir oranında. Bundan dolayı e, bu zenginlik olduğu için de e, ha şunu belirtmek istiyorum. Bunun zenginliği olması kalp damar sağlığımızı koruyor. Ruh halimizi, yani bizi depresyondan, çeşitli e, sinir hastalıklarından, kas rahatsızlıklarından, kemik rahatsızlıklarından e, bu noktada bize e, yardımcı oluyor. Aynı zamanda omega üç ve omega altı yağ asitleri. Şunu da açıklamak istiyorum ki bu dengesi kril canlılarından elde edilen, kril yağlarında daha doğrusu on ikiye bir oranındayken balık yağlarında sekize bir oranında. Omega üç, omega altı yağ oranları bakımından. O yüzden soğuk denizlerde yetişen kril canlılarından elde edilen yağ omega üç, omega altı bakımından çok çok zengin.
Ee, dedik ki aynı zamanda kenevir tohumu E vitamini içeriyor, güçlü bir antioksidan. Vücudumuzu serbest radikallere karşı koruyor. Kalsiyum emilimi için gerekli olan D vitaminini içeriyor. Hani A D E K dedik ya, A, D, E ve K vitamini.
Hı hı.
İltihap giderici özelliği var. Eklem ağrılarına, özellikle iltihaplı romatizma dediğimiz romatoartritte çok fayda sağlıyor. Evet, kilo vermeye yardımcı oluyor. İştahı kapatıyor kenevir yağının, kenevir tohumu yağının böyle bir özelliği var. Şeker isteğini bastırıyor. O insülin direncine karşı.
İnsülin direncini.
Evet, o noktada çok başarılı. Ee, bağırsak sistemini, sindirim sisteminde çok faydalı ve bizi güneş ışınlarının zararlı etkilerinden koruyor. Yaşlanma karşıtı, bunu da söyleyelim çünkü biraz önce bahsetmiştik. <laughs>
Vallahi yaş elli geldi hocam.
Evet.
<laughs>
Evet, doğrusunuz. Ama vücudumuzda yaşımıza bağlı olarak ister istemez D N A'larımızda bir hasar oluşuyor. O hasarların giderilmesine de yardımcı oluyor. Böyle bir güzelliği var. Son olarak böyle toparlayayım istedim. Söz sizde, buyurun.
Süper. Süper hocam. Yine her gece olduğu gibi çok önemli bir konuya el attık ve sağ olsun Aysun hocamızın değerli bilgileriyle, büyük araştırmalarıyla bunu bizimle paylaştı.
Estağfurullah.
Değerli dostlar, lütfen bu yayınları izleyin. Tekrar tekrar izleyin ve dostlarınıza lütfen paylaşın. Onlar da seyretsin. Kenevirin ne olduğunu anlasınlar. Hani Allah korusun şu anda genç olabiliriz ama gençken bazı şeylerin önlemini alıyor olmamız lazım ki yaş ilerleyince büyük sıkıntılarla uğraşmayalım. Kanabis sativayı lütfen evinizden, sofranızdan eksik etmeyin. Onunla dost olun, onunla arkadaş olun. Yiyin onu, kullanın, birçok yemeğinizin içine koyun. Hayatın içinde muhakkak olması lazım. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz hocam. Yine harika bir yayındı.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tüm dostlara,
Ne güzel. Adana'dan sevgi ve selamlar iletiyorum herkese.
tüm dostlara sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.